Özel gereksinimi olan bireyler, bireysel ve gelişim özellikleri açısından diğer bireylerden farklı destek gereksinimleri olan bireylerdir. Özel gereksinimi olan bireylerin eğitiminde temel amaç onları bağımsız yaşama hazırlamaktır. Bağımsız yaşam becerileri adını verdiğimiz becerilerin kazandırılmasında ise okul öncesi dönemden yetişkinlik dönemine kadar giden süreçte bir dizi eğitim programları uygulanmaktadır. MEİP projesi de bu programlardan birisidir. Özellikle bağımsız yaşam becerileri dediğimizde temel akademik becerilerin kazandırılması, günlük yaşam becerilerinin kazandırılması, kişisel sosyal beceriler, mesleğe hazırlık ve mesleki becerilerin kazandırılması süreçleri sonrasında artık istihdama geçişin de planlanması gerekmektedir. Özellikle istihdam sürecinde 3 tür model gözümüze çarpmaktadır. Dünyada uygulanan bu 3 modelden birincisi iş atölyelerinde istihdama yönelik bir modeldir. Bu modelde belirli ortamlarda iş atölyeleri kurulur ve özel gereksinimli bireyler kendi özellikleriyle aynı özelliğe sahip bireylerle bu atölyelerde çalışırlar. İkinci model iş koçu destekli ve toplum temelli uygulamalardır. Bu modelde birey bağımsız olarak çalışabileceği başka iş yerlerine yerleştirilir, dışarıda bir iş yerine yerleştirilir ve iş koçu desteğiyle bu süreç tamamlanır. Üçüncü model ise rekabetçi modeldir. Artık bu modelde birey bağımsız olarak çalışma yaşamına geçer ve sürdürülebilir istihdam sayesinde emekli olana kadar bu iş yerinde çalışma yaşamını sürdürür.
Yaptığımız değerlendirmeler sonucunda şunu gördük ki özel gereksinimli bireyler fırsat verildiğinde sendromdan ne kadar etkilenirse etkilensin birçok işi yapabilme kabiliyetine sahipler. Ve o işi başarmanın mutluluğunun onları sosyal yaşama ne kadar da çabuk hazırladığını görmek bizleri gerçekten şaşırttı. Mesleki rehabilitasyonun özel gereksinimli bireylerin mesleki gelişimleri ve istihdamına yönelik iyi bir strateji ve yöntem olduğunu ve iş hayatına katılımlarının normalleşmesi için önemli bir adım olduğunu gördük. MEİP projesi kapsamında Yapı Taşı Özel Eğitim Akademisi, özel gereksinimli bireyler için artık sadece eğitim aldıkları bir okul değil, iş hayatında kullanabilecekleri becerileri pekiştirdikleri ve iş deneyimi kazandıkları bir iş yeri konumuna gelmiştir.
Özel bireylerin sürdürülebilir şekilde çalışma yaşamında yer almasında en etkili ve en çağdaş uygulamalardan biri destekli istihdam modelidir. Destekli istihdam modeli, alanında eğitimli bir iş koçunun özel gereksinimli bireyin ilgi ve yeterliliklerini değerlendirerek ona kendisine en uygun işe yönlendirmesini, bu işe yerleştirmesini ve iş başında sunduğu destekleri kapsamaktadır. Yapıtaşı MEİP, destekli istihdam modelinin bir destek eğitim kurumuna uyarlanmış halidir. Bu doğrultuda MEİP kapsamında Yapı Taşı Özel Eğitim Akademisi'nin kendi gereksinimleri çevresel analiz yoluyla değerlendirilerek bu kurumdan hizmet alan bireylerin gereksinimlerine uygun bir model oluşturulmuştur. MEİP kapsamında özel bireyler kendilerine uygun meslek alanlarında kurulmuş olan atölyelere yönlendirilmektedirler. Bu doğrultuda MEİP çalışanları genel mesleki beceriler, istihdam edilebilirlik becerileri ve yerleştirildikleri meslek alanındaki özgül iş becerileri kapsamında eğitilmektedirler. Böylece MEİP çalışanları hem farklı meslek alanlarındaki yeterlilikleri kazanmakta hem de onların mesleki profillerinin deneyimlere dayalı olarak ortaya konması mümkün hale gelmektedir.
MEİP'te bir gün nasıl gerçekleşiyor? MEİP'te bir gün MEİP çalışanının kuruma gelmesiyle başlar. MEİP çalışanı ilk önce kurum sekreterliğine gider, odadakilerle uygun şekilde selamlaşır, vardiya defterine imzasını atar ve MEİP çalışanı kimlik kartını alır. Ardından MEİP çalışanı kendileri için özel olarak ayrılmış giysi değiştirme odasına gider. Işığı açar, odanın kapısını kapatarak iş kıyafetlerini giyer. Daha sonra sekreterlikten aldığı kimlik kartını çalışma önlüğüne takar. Hazır olduğunda odanın ışığını kapatır, odadan çıkar ve kapısını kapatır. MEİP çalışanı vardiyası başlamadan önce MEİP atölyesinde hazır bulunur. MEİP iş koçu bu süreçte çalışanlara günlük iş tanımlarını içeren çizelgeyi verir. MEİP çalışanları bu çizelgeye göre atölyede çalışmaya hazır hale gelirler ve atölyeyi hazırlarlar. Mesai başladığında tüm MEİP çalışanları iş tanımı çizelgelerindeki görevleri basamak basamak yerine getirirler. MEİP kapsamında bireyler MEİP ekibi tarafından çevresel değerlendirmeye dayalı iş analizleriyle oluşturulan montaj atölyesi, temizlik hizmetleri, büro hizmetleri, paketleme hizmetleri gibi çok farklı alanlarda görev yaparlar.
MEİP atölyesinde çalışanlar bireysel olarak kendilerine verilen görevleri tamamladıkları gibi ekip çalışmasına dayalı olan çalışma becerileriyle ilgili eğitimlerini de alırlar. İş koçu her bir çalışmada gerçekleştirdiği işin niteliğine göre performans hedefleri verir. MEİP çalışanı bu performans hedefini karşılama durumuna göre elindeki iş tanımı çizelgesi yoluyla kendi kendini değerlendirir. MEİP iş koçları ve bireyler de periyodik aralıklarla alanda uzman MEİP danışmanları tarafından değerlendirmeye alınır ve süreç gerekli durumlarda uyarlamalarla birlikte düzenlenebilir. MEİP çalışanları mola zamanı geldiğinde atölyedeki kendine ait çalışma alanını düzenler, gerekirse temizler ve çalışma arkadaşlarıyla birlikte mola alanına gider. Molada tüm MEİP çalışanlarının çay servisi yapma, masa ve sandalyeleri silme, düzenleme gibi görevleri bulunmaktadır. Mola zamanında MEİP çalışanları sohbet eder, oyunlar oynar ve birlikte hoşça zaman geçirirler. Mola zamanlarında aynı zamanda çalışanların sosyalleşmesi, birlikte zaman geçirmeleri ve paylaşmayı öğrenmeleri için birlikte oyun etkinlikleri de düzenlenir ve keyifli zaman geçirmeleri için bu etkinlikler oldukça değerlidir. Mola bittiğinde MEİP çalışanları mola bölümündeki alanı düzenler ve temizler. Daha sonra atölyeye geri döner. Tüm çalışanlar atölyedeki yerlerini aldıklarında kendilerine iş koçu tarafından verilen iş tanımı çizelgesine göre çalışmasına devam eder. Mesai sona erdiğinde aynı zamanda MEİP çalışanları verilen işleri tamamladıklarında günlük performanslarını iş koçlarıyla birlikte değerlendirirler. İş koçu MEİP çalışanlarına günlük performansları hakkında gerekli dönütleri verir. Ve iş koçu MEİP çalışanlarının performanslarını değerlendirdikten sonra haftanın çalışanını seçer ve onun resmini haftanın elemanı panosuna asar. Atölyeyi temizleyerek çalışma gününü tamamlayan MEİP çalışanları iş kıyafetlerini çıkarmak üzere giysi değiştirme odasına gider. Odaya tek başına girer, ışığı açar, kıyafetini çıkarır, günlük kıyafetlerini giyer, ışığı ve kapıyı kapatarak odadan çıkar. Bunun amacı özel alan kavramını edinmelerini sağlamaktır.
Üretken bir günün ardından artık eve dönme zamanı gelmiştir. MEİP çalışanları kurum sekreterliğine giderek uygun şekilde selamlaşır, vardiya çizelgesine çıkış imzalarını atar, MEİP çalışan kartlarını teslim ederler. Daha sonra iyi çalışmalar diyerek odadan ayrılırlar. Son olarak MEİP çalışanları günü tamamlayarak evlerine dönerler.